Dedik ki elinizi nereye atsanız başarılı oluyorsunuz, ödüller alıyorsunuz, beğeniliyorsunuz, takdir ediliyorsunuz ama bir konu var ki bir türlü başarılı olamadınız.
Belki başarılı olmaya çalışmadığımdan belki. <laughs> Siyaset. <laughs> Şimdi bakın orada da sorun bu. Siyasette de ben başarıyı amaçlamadım. Siyasette başarıyı amaçlarsanız çok kolay aslında. Siyaset bir asansör meselesidir. Bir asansöre binersiniz. Hangi asansöre bineceğinizi zamanında kestir atlarsanız asansör yukarı çıkarken sizi de çıkarır.
Evet.
Şimdi ben mesela SHP'den aday oldum İstanbul'da. Ne zaman oldum? SHP'nin İSKİ skandalından sonra battığı, yerin dibine battığı ve hiçbir şansının kalmadığı bir noktada gelip ben orada sırtlandım. Daha önceden yüz binlerce kişilik konserler yapıyordum SHP'ye. Niye SHP'nin yükseliş döneminde ben oraya girmedim? Girseydim anında milletvekili otomatik olarak ve bir bakan. Yani anında olabilirsiniz. Bu mesele değil ki. Yani olanlar da asansör sistemiyle oluyor. Fakat benimki başka bir toplumsal sorumluluk meseleydi. Benim sırtıma yıkılan sorumluluklardı. Yoksa siyaseti ben sevmiyorum. Siyaset bana göre bir iş değil. Zaten sanatçılara göre de bir iş değil. Fakat Türkiye gibi
Peki ama aday oluyorsunuz, seçilirsem ne yapacağım bu siyasi dünyada diye kendinize sormuyor musunuz?
yapabileceğiniz şeyler var tabii. Yapabileceğiniz şeyler var. Çünkü Türkiye'de ne yazık ki sanatçılar, ben kendi köşemde sanatımla uğraşıyorum, bana ne kardeşim, ilgilenmem ben bu halkla deme lüksüne sahip değil. Çünkü bir takım insanlar, hatta büyük kitleler sizi geliyor, sizden bir şey yüklü bir şey bekliyor. Türkiye o kadar sorunları olan bir ülke ki mesela Latin Amerika'da da birçok sanatçı böyle, eski Yunanistan'da da böyleydi. Bizim bir Fransız, eski Fransızlar da katılmıştı doğru ya. Şimdi İngiliz gibi, Amerikalı sanatçı gibi bana ne, toplumu başkaları şey yapsın, ne yaparsa yapsın, ben kendi kozamı örmüşüm, sanatımla da rahatım, mutluyum diyemiyorsunuz. Birileri gelip sırtınıza hep bir şey yıkıyor, daha doğrusu denize itiyor.
Evet. Peki bir üçüncü deneme olacak mı?
Benim içimden gelmiyor. Benim içimden gelmiyor ama ben daha önce de içimden gelmiyor, böyle bir şey yapmayacağım deyip sonra yaptığım için <laughs> mahcup olmaktan da korkuyorum.
Evet, özellikle ikinci denemenizde kesinlikle düşünmüyorum demiştiniz ama son anda.
Evet, evet, evet. Bir de benim biraz yüzüm yumuşak, çok fazla ısrar olunca çok fazla reddedemiyorum dostlarımı.